Renekton. Bir zamanlar soylu bir savaşçıydı. Şimdi ise kudurmuş bir canavar. Aslını inkar etme Renekton. Saygılı olmayı öğreneceksin Sivir. Yazgını kabullen Sivir. Sivir, ya Shurima ile birlikte yüksel ya da kumlara gömül. Kum tanesi kadar değerin yok Xerath. Koskoca bir imparatora kafa tutmak senin harcın değil. Xerath, lüzumsuzsun. Seni söndürmenin vakti geldi. Çoktan yenildin Xerath. Bunu kabul et artık. Hain, seni çölün kumlarına gömeceğim. Benim gölgem bile olamazsın Xerath. Xerath, yaptıklarının hesabını vereceksin.